Cümlenizi Hak Muhammed Ali aşkıyla, Yunus'un hoşgörüsüyle, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin bilinci ve Pir Sultan Abdal'ın direnciyle selamlıyorum. Bugün özel ve anlamlı bir gün. Türkiye'de, dünyada ve bugün burada Kıbrıs'ta Aleviler örgütlü mücadelesinin otuzuncu yılındalar. Aleviler dünyanın her yerinde olduğu gibi, Türkiye'de olduğu gibi Kıbrıs'ta da dünyada barışın, huzurun ve eşitliğin sağlanması için mücadele ettiler. Siz de bunun bir parçası oldunuz. Hak bugüne kadar vermiş olduğunuz emekleri kabul eylesin.
Allah Allah.
Emekleriniz zayi olmasın, birliğiniz, beraberliğiniz daim olsun. Bu gelmiş olduğunuz otuzuncu yılda üç gün boyunca sürecek olan etkinliklerinizin ilk günündesiniz. Gönül birliğiyle, cemimiz ile bu etkinliklere başlayacağız. Bizler, ben Baba Mansur Ocağı evladı Eren Yıldırım, Yalıncak Sultan Ocağı evladı Sevim Yalıncakoğlu Ana, Şahmet Dede Ocağı Dedesi Ali Ekber Erden Dede ve Üryan Hızır Ocağı evlatlarından Deniz Büyükşahin dedemizle birlikte rızalığınız olursa bu cemi yürüteceğiz güzel dostlar. Bizden razı mısınız? Bizden razı mısınız? Bizden razı mısınız? Hak rızanızı kabul eylesin. Eğer dedelerimin de himmeti varsa yol kadındır, yol anadır. Bu inancın bugünlere kadar gelmesini sağlayan analarımızdır, kadınlarımızdır. Dedelerimizin de rızalığı varsa dar duamızı Sevim anamız versin.
Allah eyvallah. Allah eyvallah.
Destur edelim.
Destur Şah-ı Merdan'dan.
on sekiz bin alemi var eden Hak aşkına. Yolumuzun ışığı Fatma Ana, Şah-ı Merdan Ali aşkına.
Allah.
Kerbela şehidi Şah İmam Hüseyin Zeynep Ana aşkına.
Allah.
Anadolu'nun ışığı Hünkar Hacı Bektaş Veli Kadıncık Ana aşkına. Anadolu erenleri evliyaları aşkına. Hızır aşkına diyelim bir Allah Allah.
Allah Allah.
Bismişah Allah Allah. Geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız pirden şefaat bulasınız.
Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, on dört masumu pakların, on yedi kemerbestlerin, deşti kerametleri üzerinizden hazır ve nazır ola. Ayağınıza taş değmeye, gözünüzden yaş düşmeye, ocağınızdan taş düşmeye, Hak sizi yolsuza, nursuza, pirsize, iftiracıya uğratmaya, dert verip derman aratmaya, borç verip eda aratmaya, Birliğiniz daim ola. Dirliğiniz daim ola. Bozatlı Hızır cümlenizin gözcüsü, bekçisi, yardımcısı ola. Dil bizden, nefes pirim Yalıncak Sultan'dan, Hünkar Hacı Bektaş Veli'den, Kadıncık Ana'dan, Zeynep Ana'dan, Fatma Ana'dan, dahi Gönül Ana'dan ola. Hü gerçeğin demine, Hak Muhammed yani.
Ömür denen şu zamanın çoğu gitti, azı kaldı. Çalışmadan yiyenlerin, derimizi giyenlerin, nice benim diyenlerin, ne yazı ne tozu kaldı. Çalışmadan yiyenlerin, derimizi giyenlerin, nice benim diyenlerin, ne izi ne tozu kaldı.
Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah. Adı güzeldir güzel şah şah şah.
Padişahım arada,
O kuraldan aradan, ben pirimden ayrılmam. Bin yıl geçse aradan, ben şahımdan ayrılmam. Bin yıl gerçek erenlerin kemter kuluyum. Ali bahçesinin Hüdey gonca gülüyüm. Münkür münafığa hardan gelirim. Hüdey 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 medet kuvvet ya Ali,
Merdan sensin her dertlere
derman ya Ali. Dem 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 derman ya Ali, sensin hastalara şifa ya Ali. Ya Ali.
Gel ey zahid birbirine çekişme,
hey dost çekişme, Hakkın yarattığı kul sana ne?